Karşınızda elektrikli Ford Mustang Fastback. Bu gördüğünüz ihtişamlı tasarımın arkasında İngiltereli elektrikli araba firması Charge Cars bulunuyor. Bu araç Ford Mustang'in yıllardır eskimeyen klasik tasarımını geleceğin teknolojisiyle birleştiriyor. Lakin işin içine elektrik girince Mustang denilince akla ilk gelen içten yanmalı gürültülü motorun sesi geride kalıyor. Aracın o efsanevi sesinin gitmesi hayranlarını her ne kadar üzse de gelişen teknolojiyle motor teknolojisi yerini sessizliğe bırakıyor. altmış dört kilowatt pil kapasitesiyle toplanan bu bin dokuz yüz altmış yedi model özel tasarım sıfırdan saatte yüz kilometre hıza üç nokta dokuz saniyede çıkıyor ve motoru beş yüz otuz altı beygir güç üretiyor. Göz alıcı dış tasarımı kadar aracın iç tasarımı da bir o kadar güzel duruyor. Araç her ne kadar elektrikli olarak üretilse de fiyatı hiç de ucuz değil. Charge Cars firması tarafından sınırlı sayıda üretilen aracın fiyatı ise dört yüz bin dolar.